Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugün dondurulmuş lahmacun ısıtmanın püf noktalarına değineceğim. Dondurulmuş lahmacun çözdürülerek mi ısıtılır yoksa çözdürülmeden buzlu bir şekilde ısıtılır? İşte bu sorulara cevap vereceğim. Evet, yanmaz, yapışmaz tavamızı iyice ısıtıyoruz ve buzlu bir şekilde dondurduğumuz lahmacunumuzu ısıtmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlarım, dondurulmuş lahmacunlarımızı mutlaka çözdürmeden buzlu bir şekilde ısıtmamız gerekiyor.
No frostumuzdan çıkarır çıkarmaz ısıtılmış teflon tavaya alıyorum ve çözülmesini kesinlikle beklemeden buzlu bir şekilde ısıtıyorum. Evet arkadaşlarım, ben bu şekilde ısıtıyorum. İkiye katlanmış olan lahmacunu açarak tek katlı bu şekilde e, ısıtmayı tercih ediyorum. Çünkü bu şekilde daha çıtır çıtır ve gevrek oluyor. Tabii e, tamamen e, tercih sizin. İsterseniz ikiye katlanmış bir şekilde de ısıtabilirsiniz. Ama e, ben bu şekilde daha çıtır olması için tercih ediyorum.
Evet, işte tavada ısıtmış olduğum lahmacun e, zaman zaman fazla geldiğinde e, lahmacun e, tazeyken poşete koyuyorum ve ağzını sıkıca kapatıp nofrostuma yerleştiriyorum ve nofrostta bulunması iyi oluyor. Evet, siz de unutmayın, eğer nofrostta lahmacununuz varsa ve ısıtmak istiyorsanız e, ve nasıl ısıtmanız gerektiğini bilmiyorsanız mutlaka buzlu bir şekilde buzu çözülmeden ısıtmanız gerekiyor ve böylelikle ilk günkü gibi tazecik ve çıtır çıtır oluyor. Evet, siz de benim gibi nofrostta lahmacun saklıyor musunuz? Bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Takipte kalın arkadaşlarım. Yine paylaşımlarım olacak. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.